Madem gayrı bizle birsiniz, size talim gerek.
Hay maşallah.
Kumral, seni hiç özlemedim biliyor musun? Girdim mağaraya, habire pusat dövdüm. Elim yoruldu emme, kafam dinlendi.
İyi. Hiç özleme. Ben de kendime yeni kardeş edindim zaten.
He ya, kardeşimizin yerindeyiz de. Kimdir, necidir?
Hem sendendir hem benden.
Yılan fıtratından caymaz Koses. Hiç tanımadığım bir adama Nikola'dan daha çok itimadım vardır.
Nikola'yı da en iyi ben tanırım. Bizi ne zaman, nerede, sırtımızdan nasıl vuracağını en iyi ben bilirim. O tam bir yılandır. Ama unutmamak gerek. O yılanın üstünde bir de kartalın pençeleri var.
Eyvallah. Hele Osman Bey bir gelsin. Bunları iyice bir konuşalım.
Elbette.
Nereye gittiğini demedi ama gelir elbet.
Osman Bey gelir.
Ele gelesiniz. Size anlatacağım mühim meseleler vardır.
Osman Bey. Müsaade edersen benim de anlatacaklarım var.
Gelesin.
Vezirden işittim. İznik'e kadar olan bütün kaleleri ele geçirecekler. Dahası da var. Gündüz Bey, Türkmen obalarındaki isyanları durdurmak için Geyhatu'ya alp verecek. At verecek. Cenk edecek. Kalelere de onlar adına Gündüz Bey hükmedecek.
Gündüz Bey. Ettiğin ihanet gayrı Kayı'yı aştı. Cümle Türk'e ulaştı. Peki ya Geyhatu bunu ne dev eder bilir misiniz? Ha? Argun Han'dan gelen 20.000 nökerin ardına Kayı Alp'ını ne dev olmak ister? Onun niyeti Kayı'nın zalimlerle eş tuttuğunu göstermek. Kuracağımız devletin tohumlarını daha yeşermeden kurutmak. Zalimle iş edene kim inanır? Sözüne kim itimat eder? O nökerler Söğüt'e girmeyecek. Eğer bizim topraklarımıza gelseler dahi buradan sağ çıkmayacaklar. Dediklerimi iyi dinleyesiniz. Tekfurların askerleri bir kanatta olacak. Turgut Bey, sen de alplarınla diğer kanatta olacaksın. İyice belleyesiniz. Onlar burayı asla geçmeyecek. Asla.
Şehit düşeriz Osman Bey. Ben senin yanında saf tuttuğumdan beri Osman Bey. Yardan da geçmişim, serden de. Gayri tek hakikat yurt için şehit düşmektir.
Artık bir kalem yok. Ahali bana ne kadar sadık, ondan da emin değilim. Ama ben onlara uğurlarında ölecek kadar sadığım. Onları durduracağız Osman Bey. Birlikte.
Birlikte oluşumuz ayrı gücümü perçinler. Eyvallah.
Eyvallah. Ama Nikola, ona itimadım yoktur. Ya askerlerini göndermezse, ya bizi yarı yolda bırakırsa, o vakit eksik kalırız Osman Bey.
Gönderecek.
Beyim, Rogatus geldi. Destur ister.
Gelesin.
Nikea'ya alınmadım. Tekfur'dan saymadılar beni. Bir kalem yokmuş.
Bilirim. Bilirim.
Biliyordun, niye beni gönderdin?
Gidip kendi gözünle gör istedim. Bensiz hiçbir şey yapamayacağını. Tekfurluğunu da, kaleni de, askerlerini de sana geri ben vereceğim. Senin sadakatini perçinlemek istedim.
Sadakatimin buna ihtiyacı yoktu Osman Bey.
Şimdi Nikola'nın yanına varasın. Sana mühim bir şey diyecek. Adınızdan Turahan Alp de gelecek. O da size ne edeceğinizi söyleyecek. Turgut sen de gidersin. Obaya gidersin. Mare'nin sana diyeceği mühim bir havadis varmış. Dikkatli olasın.